Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakini bis salihin. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, aziz dinleyicilerimiz, Rabbimiz Celle Celaluhu şu mübarek günlerimizi en güzel bir şekilde ihya edebilmeyi, geçirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. Bizleri bu mübarek günlere kavuşturdu. İsmini anabilmeyi bizlere nasip etti. Kur'an okumayı bizlere nasip etti. Oruçlarımızı tutmayı bizlere nasip etti elhamdülillah. Rabbimiz okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızın merkezine yerleştirebilmemizi, anladıklarımızı yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı on bir ayın sultanı olarak nitelendirilir. İşte on bir ayın sultanını kılan yegane şey, kıymetli kardeşlerim, mübarek kelamın, mübarek kitabın ve hâzâ mübârekün kitâb, bu mübarek kitabın indirilmesiyle gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla bu ayda mübarek kitabı anlama hususunda Rabbimiz gayretlerimizi arttırsın. Bizleri rızasına muvaffak eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Allah nasip ederse bugünkü kısa sohbetimizde yirminci cüzün genel mesajları üzerinde inşallah durmuş olacağız. Rabbimiz şimdiden sohbetimizi feyizli ve bereketli eylesin. yirminci cüz Neml suresinin elli altı doksan üçüncü ayetleri, Kasas suresinin tamamı, Ankebut suresinin kırk beşinci ayetine kadar yer almaktadır. <clears throat> Ayetler arasında Hazreti Lut Aleyhisselam'ın helak edilen kavminden bahsedilir. Kıyamet koptuktan sonra herkesin çetin bir azaba çekileceğinden, çetin bir hesaba çekileceği, وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Rabbin yaptıklarından habersiz değildir ayeti ile sure biter. Bu kısımdaki üç konu rehber bilinci, hakkı savunmak, iman ve fedakarlık konularını inşallah işlemeye gayret edeceğiz. Rehber bilinci, tevhid mücadelesinde insanın yaratılış gayesini hatırlamak, hatırlatmada, ilim ve kulluk bilincinde, Kur'an'ın tebliğinde ve her daim hamdü sena edilmesi gerektiğine rehberlik eden yegane ve tek önder rehber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hakkı savunmaya geldiğimizde Hazreti Musa aleyhisselamın Medyen hayatı ve zalimin karşısında onurlu mücadele örneği, Allah'ın kelamına, Tevrat'a karşı koyanlara kişinin duruşunun nasıl olması gerektiğini Hazreti Musa Aleyhisselam'ın örnek rehberliğinden yine burada öğrenmekteyiz. Diğer bir konu iman ve fedakarlık. İslam tarihinde Mekkeli Müslümanların Mekke'de karşılaştıkları dayanılmaz işkence, tazyik ve sonrasında da mal ve mülklerini bırakıp inançları uğruna hicret etmesi. Diğer yandan Medineli Ensar'ın muhacirlere kucak açması fedakarlığın çok güzel bir örneğidir. Kıymetli kardeşlerim, rehber bilincinde Neml suresinin son tarafında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın örnek rehberliğinden bahsedilmektedir. Bunlar kısaca tevhid inancı, yaratılış gerçeği ve gayesi, ilmin ve irfanın önemi, kulluk bilinci ve şuuru, Kur'an'ın tebliği ve beyanı, her an hamd etme düşüncesidir. Güzel ahlak, güzel örnek demektir. Güzel örnekte güzel rehber olmaktır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi manevi bir rehber olarak incelemek, onun yaşadığı örnek olayları analiz etmek, insana ve problemlere yaklaşımlarını anlamak, önerdiği çözümleri çerçevelendirmek ve bütün bunları sentezleyerek onun kendisine has manevi rehberliği insanlığa sunulan evrensel bir hayat tarzıdır.
Diğer bir konuda hakkı savunmak, yirminci cüzün ortasında ise Kasas suresi bulunmaktadır. Bu sure önceki Neml suresinin devamı niteliğindedir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatı ile ilgili önemli anlatım burada da devam etmektedir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Medyen'e hicret edip orada on yıl kaldığında yaşadıkları anlatılmaktadır. Sonra Mekkeli müşriklerin Tevrat ve Kur'an için birbirini destekleyen iki sihir sözleri aktarılıp onlara adeta meydan okumaktadır. De ki Allah katından gelen bu iki kitaptan daha faydalı, daha güzel rehberlik edici başka bir kitap varsa haydi getirin de ben de ona uyayım. Eğer sözünüzde sadıksanız haydi getirin buyuruyor Rabbimiz yine Kasas suresinde. Bu cüzün son bölümünde ise Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde hak nasıl galip geldiyse Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde de galip gelecektir mesajı verilmektedir. Bunun için Müslümanların tevhid inancına sarılmaları ve ayrılmamaları gerektiği hatırlatılmaktadır. Yine bir diğer konumuz iman ve fedakarlık. Bu cüzün son kısmında ise Ankebut suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu surenin daha ilk ayetlerinde imanın fedakarlık olduğu açıklanmakta. İman ettik demekle işin bitmeyeceği, bunun mücadele ve ameli salih ile ispat edilmesi gerektiği anlatılmaktadır. Münafıkların ise bu fedakarlıktan kaçtıkları ve kaçacakları açıklanmaktadır. Daha sonra peygamberlerin hayatlarından fedakarlık örnekleri verilmektedir. O fedakar insanların başında Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti Şuayb ve Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelmektedir. Onlarla mücadele eden Ad ve Semud kavimleri, Firavun hanedanı, Karun ve Haman gibi güçlerin de nasıl helak oldukları anlatılmakta ve şöyle denilmektedir. Allah'tan başka varlıkları dostlar, yetkililer edinenlerin durumu ağ örerek ev yapan örümceğin haline benzer. Evlerin en zayıfı ankebut, örümcek ağıdır. Keşke bu bilince o müşrikler bir ulaşsalar. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.